Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Karaca. Bugünkü videomuzda size ısı yalıtımı anlatacağım arkadaşlar. Isı yalıtımında birkaç tane internette video izledim arkadaşlar. Bu uzay gemilerde kullanmış oldukları ısı yalıtım malzemeleriyle ilgili aynı deneyi yapacağız. 2000 derece sıcaklıkta çıkan ürün ve hiçbir şekilde aynı zamanda kendi elinize de alabiliyorsunuz. Bununla ilgili bizim elimizde bir tane video var. Biz bu videoyu yine eğer telif hakları falan yoksa biz kendi bu videomuzu eklemeye çalışacağız. Ama öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Eğer telif hakları varsa da ben yine de açıklama kısmına linkini koyacağım. Siz orada da izleyebilirsiniz bir şekilde. Bunun ne demek istediğimi anlayacaksınız. Arkadaşlar, ısı yalıtım malzemesinin kalınlıktan çok işte şöyle, Türkiye'de %99'u hep bize şunu söylüyorlar. İşte ısı yalıtım malzemenin kalın mı olması gerekiyor? İşte 4 santimi, 5 santimi, 10 santimi. Bu mantık aslında yanlış bir mantık. Bazı malzemelerde kilogram önemli, bazı malzemelerde kalınlık önemli. Bazı malzemelerde sıkıştırma, yoğunluk dediğimiz kısım önemli arkadaşlar. Bu da yoğunluk zaten aslında kilogram açısına geliyor ama şöyle bir şey düşünelim arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir keçeniz var 1000 gram ama 4 santim ya da 40 milim, hiçbir şey yaramaz. Ya da işte bir tane taş yünü malzemeniz var 70 yoğunlukta ama 10 santim, hiçbir şey yaramaz. Yani bu malzemenin aslında sıkıştırma özelliği olan ve kilogramına göre. Örnek vereyim, taş yününün 1000 gram, 150 gramının 2 santim yapmanız biraz zor olur. Çünkü onu sıkıştırmak maliyetinde zor olmuş oluyor. 1000 gram dediğimizde ya da işte 150 yoğunlukta dediğimiz ürünler aslında metreküple alakalı olan bir şey. Bir metreküpünüz var ve o metreküpte kaç kilogram kullanılmıştır? O önemli. Örnek veriyorum, bir metreküpte işte 2 santimde kesebilirsin, 4 santimde kesebilirsin, 5 santimde kesebilirsin. O metreküpte ona göre malzeme çıkar. Bu taş yünü gibi, köpük gibi ürünler için geçerli. Keçe gibi ürünler de kilogram önemli. Kilogramla birlikte kullanacağınız malzemenin miktarı ve durumu önemli. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Keçe malzemesinin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Onları iğneleyen bir iğne sistemi var. Yani iğne malzemesi var. Bu iğnenin işte diyelim ki 16 milimse 15 milimlik malzeme çok kaliteli çıkabiliyor. Ama 18 milim malzemenin ortasına boş kaldığı için kaliteli çıkmamış oluyor. Biz bunu ikinci kalite ve birinci kalite olarak hitap ediyoruz. Bu malzemeleri de bu şekilde bizden bilgi, yine telefonla iletişim kurup bizden bilgi alabilirsiniz. Izoguard.net'te, ondan sonra izoguard.com.tr'de bizimle iletişim kurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar elimde 3 tane ürün var.
Diğer ürünler yani köpük gibi diğer ürünler yangına karşı daha dayanıklı olmadığı için test yapamıyorum. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Biz şimdi burada soğuk bir test yapamayız. Yani sıcakla soğukla bir test yapamıyoruz. Çünkü öyle bir imkanımız yok. O yüzden sıcakla test yapıyoruz. Geçen bir video atmıştım internette. Birçok arkadaş beni aradığında ya bu malzeme sıcağa karşı ama soğuğa karşı ne demek? Yani bunu çok değişik bir soru gibi geliyor bana. Çünkü sıcağa karşı dayanıklı olan bir şey soğuğa karşı da aynı şekilde dayanıklıdır. Yani havanın sıcak ya da soğuk olması ısı yalıtım sıcakla soğukla alakalı olan bir şeydir. Sadece soğukla alakalı olan bir şey değil. Ama bunu tabii ki bizim ülkemizde bunu çok net bir şekilde bilmedikleri için bir deney yapacağız. Abdullah. Şimdi arkadaşlar size şöyle elimizde bir yalıtım sıvası var. Abdullah bana bir tane poşet getir. Orada vardı sanki. O çöp poşeti de olabilir. Beyaz poşetler var ya. Arkadaşlar şu elimde bir tane şey var. Yalıtım sıvası var. Yalıtım sıvasını şunu belirtmek istiyorum. 2017 yıllarında çok fazla talep edildi. Ve 2017 yılından sonra bunu birçok binada kullandıktan sonra çok fazla dökülmeler oldu. Çok fazla sıkıntı yaşadı. Biz de çok sıkıntı yaşadık bununla ilgili. Hatta ana firmayı mahkemeye falan verdik. Çünkü kullanmış olduğumuz cephelerde tamamen döküldü ve çatlamalar oldu. Bizim isteğimiz üzerinde değil, müşterinin isteğinin üzerine mecburen kabul ettiğimiz bir uygulamaydı. O yüzden de bu ürünü de çok önermiyorum, açıkça söyleyeyim. Bir elimizde taş yünü var arkadaşlar. Bu taş yünü 5 santim 150 yoğunlukta olan bir ürün. Bu ürününle bu ürünün ve bir de izoton yalıtım keçesi var elimizde. Arkadaşlar izoton yalıtım keçesi de 10 milim kalınlıkta, pardon 12 milim kalınlıkta bu malzeme ve şöyle plaka şeklinde, plakasını şöyle göstermek istiyorum. Bu malzemeler 100 yoğunluk 1000 gram diye geçer. Aslında 100 yoğunluk değil 1000 gram diye geçiyor. Bu malzemede 150 yoğunluk. Bu malzemede zaten aynı şekilde kilogram olarak geçtiği için bu malzemede yaklaşık 2,5 santim kalınlıkta bir yalıtım sıvası elimizde var. Arkadaşlar izoton plakası şöyle 70'e 100 olarak bir malzeme. Plaka şeklinde alıp duvara işte vesaire falan yapıştıracağız. Şimdi bunun açıkçası aradaki ısı yalıtım transferini ölçeceğiz. Dedim ya, uzay gemilerinde yaptıkları bir yalıtım var. Videosunu eklediğimizde zaten anlayacaksınız. O uzay geminin altındaki videoyu 2000 derecede 2200 derece sıcaktan çıkan ürünü kişi kendi eline onu alabiliyor. Hiçbir şekilde onu hissetmiyor. Onun amacı nerede? Ne anlama geliyor? Dışarı, yani uzay gemileri uzaya gittiğinde o sürtünmelerde vesaire falan çıkacak yangına karşı, hava akımına karşı o yalıtımı, o sıcağı ve soğuğu içeriye vermemesinin anlamı bu zaten. Böyle bir şey de olmasa zaten uzaya gidilmesi biraz tuhaf olur.
Şimdi ben biraz izoton keçesini keseceğim arkadaşlar. Bunu size bahsettiğim video gibi denemeye çalışacağım. Hatta şöyle büyük bir parça keseyim. Arkadaşlar makasla da falçatayla çok rahat kesilen bir malzeme. Ben sadece tabii ki burada yalıtım sıvasını ve taşın üzerine deney yapıyorum ama bunları kötülemek amacıyla bunu yapmıyorum. Sadece elimizdeki yalıtım grupları değerlendirme açısında bunu yapıyorum. Bizim elimizde sonuçta başka bir hani yangına karşı dayanıklı ürünler yok. Şimdi baştan şunu belirteyim arkadaşlar. Öncelikle yalıtım sıvamı yakacağım arkadaşlar. Bu elimdeki olan pürmüz 1000 derece sıcağa karşı dayanıklı. Yani sıcağa karşı dayanıklı dediğimde şöyle 1000 derecede kadar ısıtabiliyor. Ve o yüzden de bu pürmüzü deniyorum. Daha küçük pürmüz yok. Arkadaşlar bunu yaktığımda şöyle parmağımı arkaya koyabiliyorum. Herhangi sıcak gelmiyor. Aynı zamanda ürün biraz küçük olduğu için elimle tutuyorum. Burada sıcağı hissetmiyorum. Ama aslında burada sıcağı hissetmediğimizin anlamında sıcağı karşıya vermiyor anlamına gelmiyor. Tam tersi sıcağı karşıya veriyor anlamına geliyor. Bunun da sebebi şu. Burada soğuk olduğunu düşünelim. Burada sıcak evinizin içi olduğunu düşündüğümüzde evin içindeki malzeme, yani buradaki soğuk belli bir zaman sonra bak artık sıcağı hissediyorum yavaş yavaş. Çünkü burası ısındıkça sıcaklık bu tarafa veriyor. Ve bu malzemenin önemli olan noktası şu. Bu malzeme şuradan sonra ne kadar sürede kuruyor, elleyebiliyor muyuz? Bakın arkadaşlar şu anda poşet eridi. Ve hatta yaklaştırabiliyorsanız. Wow, bayağı sıcakmış bu. Bakın poşeti yaktı arkadaşlar. Yani eritti bu poşeti. Hala çok sıcak. Şimdi burada soğuğunu aldığını düşünelim. Dışarıda Şubat ayındayız. Buradaki almış olduğu soğuğu, duvardan almış olduğu soğuğu zamanla 12 saat sonra, 10 saat sonra diyelim soğuğu bu tarafa verdi. Artık bu malzeme, yani bu malzeme artık soğuğu tamamen bu tarafa veriyor, eletiyor. Ama tabii ki ısı yalıtım sağlamış oluyor, yapmamış olmuyor demiyorum. Ama bu malzemeyi buraya verdiğinde buradan gelen sıcaklığı da aynı şekilde transfer yaptığı zaman soğukla sıcak birbirine transfer yapıldığında bu malzeme yoğuşma yapar ve dökülmeler yapar. Bu da sıcağı evinizin duvarında, yani dış duvarında alışveriş yapar ya da şapın altına kullandığınızda şapın altında soğuk sıcak yapar. O yüzden de bu malzeme biraz da şey yapıyor. Yani sıcak hala da çok sıcak arkadaşlar. Elleyemiyorum zaten. Gördüğünüz gibi poşeti de yaktı zaten. Poşeti hala eritiyor bak. Mesela bu ürün böyle.
Taş yününe geldiğimizde arkadaşlar taş yünü de biraz da bahsetmek istiyorum. Taş yünü çok uzun süre zamanlarda da kullandığım bir malzeme. Taş yünü ısı yalıtım değerleri %40 gibi falan işte. Ses değerleri yüzde kaç olduğunu tam tahmin edemiyorum, söyleyemeyeceğim. Yangın yalıtımında A1 diye geçer ve suya karşı yenilikçi bir malzeme. Bir bardak su aldığımız bir sürü malzeme, yani bir 100 metrekare yakın yerler dökülür gibi ifadeler var. Ama gerçekten suyu aldığı zaman üzerindeki sıvayı vesaire falan kabartıp düşüren bir malzeme. Uygulaması Türkiye'de çok, özellikle yağışlı bölgelerde çok tavsiye ettiğim bir şey değil. Yağışlı bölgeler dışında da bu işte kendi evini, yani oturulan binaların dışını falan yapılıyorsa zaten şöyle bir şey var. Şap altında falan kullanması çok mantıksız bir şey. Şapın suyuyla falan zaten malzeme kendi görevini bitirmiş oluyor. O yüzden şap altında falan çok önerdiğim bir malzeme değil. Ama yine ben size taş yünde test edeceğim arkadaşlar. Geçen yakmıştım, elimde bir parça olduğu için bu parçada da burayı yakayım arkadaşlar. Bahsettiğim gibi arkadaşlar yine aynı şekilde burada sıcağı çok az hissediyorum şu anda. Ama bizim amacımız sıcağı bu tarafa verip vermediği değil. Çünkü zamanla sıcağı o tarafa verecek. Şimdi bu belli bir ısındıktan sonra sıcağı burada hissedeceğim ve bu 5 santim bir ürün. Yani 50 milim demek istiyorum. Bu 50 milimin de çok kalın bir malzeme. Şimdi bizim amacımız burada bu ürün sıcağı burada soğutabiliyor mu? Yani şimdi kestiğimiz gibi üzerine poşetimizi koyalım. Bakın poşeti eritti. Çok ciddi bir şekilde eritti bak arkadaşlar. Poşet tamamen eridi. Zaten bu tarafı yalıtım sıvasıyla eritmiştim. Hala bakın hala eritiyor. Wow, elimi yaktım. Arkadaşlar çok sıcak. Yani şu anda elimi ona tutma şansım yok. Şöyle tuttuğumda sıcağı gerçekten hissediyorum. Ve bu şu anda elimi içinde biraz kaşındırma da yaptı. Aynı zamanda çok ciddi bir şekilde kaşındırma yapıyor arkadaşlar. Mahvediyor yani insan daha doğrusu. Şimdi bunları deneyini yaptıktan sonra da bahsettiğim şekilde aynı şekilde izoton keçemizi yapacağız arkadaşlar. İzoton keçe arkadaşlar 12 milim, yani 1 santim 2 milim olarak geçiyor. 1,5 santim bile değil. Bu malzemenin kalite açısından bakacağız. Bize nasıl bir kalite sağlıyor? Önce ona bakacağız. Arkadaşlar burada yalıtım da bizim amacımız burada bir malzemeyi kötülemek falan değil. Bizim amacımız sürekli yalıtımın yenilikleriyle birlikte ve global bir şirket olmak. Biz Türkiye'de lider konumda olan bir şirketiz ve liderliğimizi korumak adında sürekli Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Sadece bunu Ar-Ge ekibimiz tarafında çalışma yapmıyor. Aynı zamanda bizzat ben ve diğer ekip arkadaşlarım da sürekli araştırma yapıyoruz. Yeni fikirlere açığız. Örnek veriyorum, üniversitede Öğrenciler geliyor bize. Öğrencilere işte birlikte yalıtım deneyler falan yapıyoruz. Bunun için bizim için ileriki zamanlarda bugün biz keçeyi mesela en çok şu an kullanıyoruz ama 10 sene sonra keçe belki bizim ihtiyacımızı görmeyecek. Farklı bir yalıtım kullanacağız. Biz 2002 yıllarında falan ilk Türkiye'de yalıtım geldiğinde bir boya marka firmasıyla birlikte Ar-Ge çalışması yaptığımızda XPS köpük deney üzerinde deney yapıyorduk. Daha sonra karbonlu çıktı. Daha sonra işte EPS karbon karışımı çıktı. Sonra taş yünü çıktı. Yavaş yavaş ürünler gittikçe de Avrupa'da şu anda kullanılan ürünlerin aynısını bizde de kullanmaya başlıyoruz. Tabii bir de maliyet açısı da önemli. Maliyeti Türkiye'de şimdi Almanya'da adam 10 euro aldı malzeme, biz 10 euro aldığımızda 100 TL ödemiş oluyoruz. Bizim için 100 TL bir malzeme almamız zor olmuş oluyor. Adam orada 10 euro bizim 10 TL'miz gibi düşünüyor. Ya da biz burada 30 TL'ye sattığımız malzemeyi orada adam 30 euroya almış oluyor. 30 euro onu etkilemiyor ama 30 euro bize baktığında biz bugün 300 liralık bir malzemeyi alıp dış cephelerimize ya da şap altımıza kullanmamız mümkün değil. Şimdi arkadaşlar şöyle aynı şekilde bunu şu şekilde malzemeyi tutayım. Şu şekilde elimi arkaya koyuyorum. Sıcağı arkadan hissetmiyorum arkadaşlar. Bunun hissetmediğim gibi bunu kapattıktan sonra arkadaşlar üzerine poşet koyacağım. Poşet hiçbir şekilde erimiyor. Elimi koyacağım arkadaşlar. Bakın elimi koyuyorum şu anda. Sıcağı gitti. Hissetmiyor. Yani elimi bile dahil yakmıyor. Çünkü şöyle göstereyim. Şu anda sıcaklık yok arkadaşlar burada. Bu ürün hemen aynı zamanda nasıl uzay gemilerinde kullanmış oldukları yalıtım gibi hemen aynı zamanda sıcakla soğuğunu hemen soğutabiliyor. Yani içerindeki olan ürünü hava şartına göre kendine değişiklik gösteriyor. Bir daha yapayım arkadaşlar. Bu tarafa yakayım. Yaktığımda arkadaşlar elimi arkaya koyabiliyorum. Şu şekilde. Zehirli gaz çıkartmıyor. Yangına karşı dayanıklı, ısı yalıtım değerleri çok yüksek, ses yalıtım değerleri yüksek. Ondan sonra her türlü şeyden dayanıklı arkadaşlar. Suya vesaire falan her şeye dayanıklı. Bunu koyduğumda bakın bir de 10 milimlik bir malzeme. Poşet koyuyorum. Hiçbir şekilde erime falan olmuyor. Bunu kaldırıyorum. Kendi elimi şu şekilde koyabiliyorum arkadaşlar.
Çok daha kaliteli ve başarılı bir malzeme. Ben şimdi size uzay gemilerde kullanmış oldukları videoyu da kendi videomuza ekledikten sonra size anlatmak istediğim şey şu aslında. Buradaki yalıtım grubunun size nasıl bir fayda sağlayacağının arasında bu deneyin sebebi şu. Malzemenin kalınlıktaki ziyadesiyle size nasıl bir fayda sağlayacak ve size nasıl bir verim alacağınızı sağlayabileceğiniz bir malzeme. Dış cephelerde dübel kullanmanıza gerek yok. Keçe grubunda. Ondan sonra zaten tavanlarda falan çok rahat kullanabilirsiniz. Sarkma yapmıyor. Şap altında kullanabiliyorsunuz. Parke altında kullanabiliyorsunuz. Yan duvarlarda kullanabiliyorsunuz. İki duvar arasında kullanabiliyorsunuz. Karavanınızda kullanabiliyorsunuz. Zaten bugün karavan sektörünü bunu tercih etmelerinin sebeplerinden bir tanesi de zaten mevcut şu anda araçlarda ve beyaz eşyalarda kullanılan bir malzeme. Beyaz eşyalarda bugün fırın mesela. Bugün fırın içi kaç derece ısınıyor ve socağı karşıya vermemesi için, yani dışarıya vermemesi için fırınlardan kullanılıyor. Zaten ses yalıtımı olarak da aynı zamanda çamaşır makinesi gibi yerlerde kullanılıyor. Buzdolabı bir tane firma var şu anda çok iyi reklam yapıyor. Buzdolabının içinde kullanmış. Ondan sonra nasıl anlatayım? Farklı işte birkaç tane büyük araç şeyleri kullanıyor. Firmaları kullanıyor. Şunu da isim vermiyorum çünkü telif hakları olduğu için biz isim verdiğimizde videomuzu direkt otomatikten YouTube engelliyor. O yüzden de biz de YouTube kanalımızda bu tür isimleri vermemeye çalışıyoruz. Ama yine bizimle iletişime geçtiğinizde elimizdeki olan belgeleri sizinle paylaşmaya çalışırız. Kişisel verilerin koruma adına gerekli belgeleri sizinle paylaşabiliriz. Arkadaşlar şimdi bu videomuzun burada bitiriyorum ben. Siz Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Takıldığınız her konuda benimle iletişim kurabilirsiniz. Size Allah'a emanet ediyorum. Bendeki sonraki bu videoda mutlak izlemenizi ve deneyin ne anlamına geldiğinde bu videoda eğer ekleyebilirsem ekleyeceğim. Zaten ekleyemesem de linkini paylaşacağım. Linkten izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun.